Geldi mi Memati?
Gelmedi abi.
Senin niye keyfin yok?
İşlere canım sıkkın.
Takma kafana Abdülhey.
İskender oldu öz evlat, biz olduk asi evlat.
Bu devlet sahipsiz değil. Bu devlet herkesin babasını tanır. Olanı olmayanı bilir. Kimseyi kimseye karıştırmaz. Memati paraları nereye saklamış?
Hüsnü'ye vermiş.
Kime?
Kim?
Parmaksız.
Ne işi var oğlum parmaksızın İstanbul'da?
Ben ne bileyim Şema Başkanım.
Lanet olsun. Bu adamın geldiği şehirde durulmaz.
Konuştu mu parmaksızla? Geliyor mu?
Sayın Büyük, garanti istiyor.
Benim ismim garanti değilse bundan büyük ne garanti olacak? Terbiyesizlik etmesin. Bana gelmeyecek, kime gidecek?
Efendim, Irak'tan da çağırıyorlar, İran'dan da, Amerika'dan da.
Aratmayın bana Irak'ı, orayı burayı. Yaşamak istiyorsa gelecek.
Gerçi parmaksız da haklı. Böbrekleri iflas etti mi onun tamamen? Bunun nesine yaşamak denir ki?
Sizinle görüşmek istiyor.
İstanbul'da mı?
Evet.
Tabii ki görüşürüm. O bana lazım.
Efendim, Diyarbakır'da emrettiğiniz konu için son emrinizi bekliyoruz.
Nasıl girmiş içeri?
İtirafçı olarak.
Öldürsün.
Gel.
Komutanım, Munzur Kod adlı arkadaş acil olarak sizinle görüşmek istiyor.
Ne hakkında?
İskender Büyük hakkında olduğunu söylüyor komutanım.
Gelsin. Anlat bakalım neymiş İskender mevzusu?
Komutanım size çok selamını söyledi.
Nereye lan Şemo? Küresel kriz sana da mı vurdu? Bu saatte dükkan mı kapatılır lan?
Bir krizin vurduğu doğrudur Muro.
Yengem mi başkanım?
Yok ya, yengenle aram bu arayı.
Hey! Çıkın lan bu kadın mevzusundan. Deli etmeyin beni. Yıldırım, git çay söyle lan. Etrafa da göz kulak ol.
Emredersin başkanım.
Şşş! Başkan ne iş?
Muro Başkan, Avrupa'dan taze haber geldi. Parmaksız İstanbul'daymış.
Benim için mi gelmiş Şemo?
Bilemiyorum Muro. Biliyorsun kafa koparmadan gitmez parmaksız.
Lanet olsun.
Ne? Paşa öldü mü? Tamam tamam, sağ ol.
Gel.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. İster misin?
Sağ olun.
Nasıl olur anlamıyorum. Komutanı vuran çocuk, itirafçı. Munzur. Elinde büyüdü resmen. Mesut Paşa onu dağdan kurtardı.
İskender'in eli her yerde. Her yerde adamı var. Sizden istirham ediyorum. Rica ediyorum. Bir süre ortalarda olmayın. İzin alın. Kimsenin bilmediği bir yere gidin. Yoksa öyle bir yer, buyurun sizi evimde misafir edeyim. Ama ne olursunuz ortalarda görünmeyin. İskender'i yok ederken sizlere ihtiyacım var.